Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün motosikletime bir sürü parça aldım arkadaşlar. Yani motosikleti baştan aşağı modifiye ediyorum. Zaten daha önceden de söylemiştim. Bu şekilde ilk baş olarak sinyallerini değiştirdim ve ardından egzozu boyadım. Fakat egzoz boyası güzel olmadı. Tekrardan bir boya atılacak. Depom, göstergem ve bazı parçalar geldi. Zaten birazdan göstereceğim. Takım videosunu ilerleyen videolarda atabilirim. Şu an dediğim gibi size malzemeleri göstereceğim. Şöyle ilk olarak şöyle ufaktan başlamak istedim. Bu şekilde eldiven aldım arkadaşlar. Malum kış da geliyor. Bu şekilde eldiven aldım. Korumalı güzel bir eldiven. Onun dışında depoyu zaten değiştireceğim için bir tane böyle benzin hortumu artı filtre aldım arkadaşlar. Benzin filtresi. Şöyle bunlar da bayağı kaliteli. Yani dandik bir şey almak istemedim. Şimdi burada şöyle gördüğünüz gibi göstergemiz var. Şöyle bir poşetini açalım. Gerçekten motor için bayağı bir masraf yaptım. Umarım yaptığıma değer. Şöyle ilk olarak göstergeden başlıyoruz. Zaten daha önceden poşetleri açtım ama detaylı olarak incelemedim. Hani sadece kırık çıkık var mı diye kontrol ettim. Depoyu zaten hiç açmadım. Sadece videoda rahatlık olması için bu şekilde bantlarını yırttım. Ben de ilk defa sizle beraber göreceğim. Ama göstergeyi dediğim gibi gördüm. Bu şekilde üstüne bir tane strofor koymuşlar kırılmasın diye. Zaten bu şekilde orijinal göstergesi motorun. Bu şekilde bir tane anahtarlık yollamışlar. Teşekkür ediyorum buradan. Şimdi şöyle göstergemiz burada. Bayağı da ağır arkadaşlar. Yaklaşık böyle bir yani 600 gram 700 gram var. Yani 1 kilo bile olabilir. Yani gram olarak tam bir ölçü yapamam. Şimdi şu kutuyu bir kaldırayım. Bu arada rüzgar da var. Ses rüzgarlı geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bu şekilde poşete koymuşlar. Bunu poşetten çıkartalım. Şunu da böyle bir kutuya koyayım. Gördüğünüz gibi göstergemiz bu şekilde. <laughs> İlk başta benzin ibresi yok zannettim. Bayağı bir içerideymiş bu şekilde. Vites göstergemiz, devir saati, kilometre. Burada da şurada sıfırlayabildiğiniz bir kolumuz var arkadaşlar. Bu zaten şöyle göstereyim. Benimkinin buradaki kolu yoktu. Kilometre saatimiz üstte ve devir saatinde arıza vardı arkadaşlar. Yani orijinal devrini göstermiyordu. Vites göstergesiyle benzin göstergesi zaten ikisi de çalışmıyor. Şuradaki telefon sinyal ışığı da kafasına göre yanıyordu. Hatta hiç yanmıyordu diyebilirim. Ama şuradaki ışıklarında vesaire sıkıntı yoktu. Kapak arkadaşlar bu şekilde alttan kırıldığı için içine toz filan alıyor. Hatta şöyle göstereyim. Şu an bayağı bir tozlu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tozlar bu şekilde buralarda birikiyor. Şu an flash açık olduğu için belli olmuyor ama gerçekten tozlu. Bir de yani rengi de solmuş artık. Bayağı bir eskimiş. Dediğim gibi şöyle kırıklarını da göstereyim.
Yani şu şekilde buraları kırık arkadaşlar. Bakın şurada Japonla yapıştırılmış zaten. Bu şekilde de bayağı bir sallanıyor. Şöyle göstergemiz dediğim gibi bu şekilde. Bunu ilerleyen videolarda takımı gelecek arkadaşlar. Takımıyla alakalı bir video çekeceğim. Şimdilik bunu şöyle kenara kaldırıyorum ve <laughs> asıl malzememize geliyoruz. Bunu gerçekten aslında alsam mı almasam mı çok kararsız kaldım. Açıkçası en sonunda da almaya karar verdim diyebiliriz. Yani hava bile sabırsızlanıyor. Şu an rüzgardan kendi kendine açıldı. Şöyle hava da biraz karanlık. Çekim için kötü bir saat. Kusura bakmayın ama gerçekten sabırsızlıktan bekleyemedim ertesi günü. Şimdi şöyle bir sürü karton koymuşlar. Bunları bir kaldırıyorum. Ve zaten malzeme ortaya çıkıyor. Şöyle yine küçükten başlayalım arkadaşlar dedim ve poşetin içinden çıktı. Şöyle gördüğünüz üzere bir tane açık hava filtremiz var. Şöyle bunu da poşetinden çıkartayım. Şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere açık hava filtremiz burada. Bu da gerçekten çok kararsız kaldığım bir parça. Aslında fiyatından değil, yaşadığım bölge itibariyle toz ve çamurun bulunduğu bir yerde yaşıyorum. Bunu alıp almamak açısından biraz kararsız kaldım ama motor sürekli boğulduğu için mecburen bunu almak zorunda kaldım diyebilirim. Şimdi bu şekilde bunu da kutuda yollamışlar. Bu arada ebatını bilmediğim için bilerek büyük olanını aldım. Hani şuradaki contası uymazsa kelepçeyle sıkarak onu uydururum kafasıyla aldım. Büyük olanı aldım. Uyar, umarım o da uyar. Ve şöyle babaya geldik arkadaşlar. Şunu böyle yavaşça bir koyalım yere. Ama burada bir parçamız daha var. Onu da unutmadan hemen alalım. Bu şekilde benzin vanamız var arkadaşlar. Bir de benzin vanamız var arkadaşlar. Filtresiyle beraber. Eski depodaki arkadaşlar bayağı bir hem içerisi pislik dolmuş ve paslanmalar vardı. Bu yüzden hazır komple sistemi yenilemişken yenisini almak istedim. Şimdi bunu da kenara koyuyoruz ve asıl babaya geliyoruz. Arkadaşlar gerçekten şöyle ucundan bile gördüm. Aşırı heyecanlandım. Şunu hemen açmak istemiyorum. Öncelikle şöyle bir motorda deponun eski halini göstereyim sizlere. Şurada gördüğünüz gibi renkte zaten direkt solmalar var. Burada çiziklerimiz mevcut. Şuradaki boyası komple gidik. Sallantı var. İçerisi pas dolu. Motoru sürekli karbüratöre pislik gönderiyor. Filtre takmama rağmen sürekli pislik gönderiyor. İçerisine su alıyor vesaire. Böyle bayağı bir sıkıntılı bir şey. Motorun gitmesini en çok engelleyen parça bu diyebilirim. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere deponun rengi aşırı güzelmiş gerçekten. Yani orijinal rengini şöyle göstereyim. Benim deponun rengi renk değilmiş yani arkadaşlar. Şöyle bir açalım depoyu.
Bayağı bir heyecanlanıyorum şu anda gerçekten. Şöyle. Bu arada depoda bu şekilde kapak gelmiyor arkadaşlar. Bunu sizin ya ayrıca temin etmeniz gerekiyor ya da orijinal kapağı yerine takmanız gerekiyor. Bu şekilde içinde göstereyim. Aynı şekilde bakın şurada bir yanık izi var. Göstereyim. Bu yanık izin aynısı benim depomda da var arkadaşlar bu arada. Yani şurada altta atılan kaynak yüzünden oluyor büyük ihtimalle. Ama şunun da ne bu hortum olduğunu bilmiyorum. Bunun ucuna hortum takıyorlar. Bu arada şöyle bunu komple çıkartalım yerinden. Şöyle göstereyim. Bunun altında şey gelmiyor arkadaşlar. Şamandırası da gelmiyor. Bu şekilde filtresi de gelmiyor. Yani hiçbir şekilde boş bir şekilde geliyor depo. Şöyle göstereyim uzaktan. Bu şekilde gördüğünüz gibi cıvatasını dahi yollamıyorlar. Bunlar sizin önceki şeyinizden, önceki deponuzdan kullanmanız gerekiyor. Ve şöyle kutuya da bakıyorum. Gerçekten de yok. Yani açıkçası rengi aşırı hoşuma gitti. Yani şimdiden takmadan bile bayağı bir güzel gözüküyor. Takıldığında motorun ne hale geleceğini düşünemiyorum. Bu arada bunların dışında motora yapacağım şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Daha tabii kargoların hepsi gelmedi. Ben heyecandan kendim de bakmak istediğim için, videoyla da beraber açmak istediğim için kargoları şimdiden açtım. Daha gelmeyen bir sürü kargo var arkadaşlar. Mesela şu jantlara şerit bant aldım arkadaşlar. Çamurluğunu aldım. Orijinal çamurluğunu. Onun dışında daha bir sürü şey aldım ama gerçekten aklımda yok. Bu şekilde farını da aldım arkadaşlar. Bu eski farı gördüğünüz üzere. Orijinal farı ama hem rengi soluk bu şekilde gördüğünüz üzere, hem de motoru bayağı bir çirkin gösteriyor. Bunun bu şekilde şapkalı olanları var. Yani direkt yani bu kadarcık şapkası olanları var. Onlardan almayı düşünüyorum. Motorda yeni alacağım parçalar, yapacağım şeyler bu şekilde. Sonuç olarak aldığım bütün parçalar bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.